Bir bakıyorsun ki onları zerre kadar tanımamışsın. Ya bu çok acı ya.
Ferit'ten mi bahsediyorsun, babandan mı?
İkisinden de.
Sevgilini terk edip ondan kurtulmak kolay. Aile, o başka bir konu işte.
Çınar, hastanede yaptığın şey yanlıştı.
Seni dinledim Yasemin. Duygularımdan korkmadım. İçimden geldiği gibi davrandım.
Çınar.
Yasemin! Ne işin var senin bu adamla?
Ferit, sakın. Sakın saçma sapan bir şey yapma, tamam mı? Bak kendini daha fazla küçültmeden git buradan.
Yürü konuşacağız seninle.
Hayır.
Laftan anla, kaybol.
Ya durun, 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 durun.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Yasemin'le benim aramda.
Senin Yasemin'le aranda hiçbir şey olamaz artık, anladın mı beni? Bir daha sakın Yasemin'in karşısına çıkma.
Ferit, Ferit.
Yasemin.
Sana acıyorum resmen. Sadece acıyorum, şu haline bak.
Senden vazgeçmeyeceğim Yasemin. Duydun mu beni?